Dokunulmazlık oyununu mavilerden kim kazansa benim ismimi söyleyeceğini zaten hissediyordum. Ki Poyraz kazandı. Poyraz zaten ne zaman SMS birinci çıksa çoğu zaman beni söyleyen bir isimdi. Konseyde kesinlikle ismim çıkacağını bekliyordum zaten. İsteyen istediği kadar ismimi söylesin. Ben bu saatten sonra beni zaten sevenlerin bir yere taşıyacaksa illaki taşıyacak, anladın mı?
Tabii canım.
Ben buradan bu saatten sonra 5 pota göreyim. Yani hiç sıkıntı yok.
Ya şimdi ya sonra.
Aynen ya şimdi ya sonra.
Ya fark etmez.
Yani onların desteğini ya hep hissedeceğim ya da bu sefer bitecek, haftaya bitecek bir şekilde olacak. Ama ben inanıyorum burada daha fazla yolum olduğuna her şeyden önce. Yani o pota mevzusu bir kenara, zaten canım şey çok sıkıldı ya. Şu anne muhabbetine yani bir belki uzun süreden sonra ilk defa bu kadar mutsuz kalktım güne.
Ha. Ya tabii canım, bir de şimdi hiçbir şey bilmiyorsun. Bir anda böyle bir şey çıkıyor karşına. Ne yapacağını bilmiyorsun. Olayları bilmiyorsun. Kafanda kurdukça kuruyorsun, kurdukça kuruyorsun.
Şoka girdim ya. Acun Bey ilk söyledi. Hani sonra kızlar dedi, sonra erkeklere bağladı. Ben orada dedim ki okey dedim, kesin ben Ayşe açımdan geçti yani ikimiz mi acaba diye bir geçti.
Ha, orada biraz çevirmeye çalıştı hocam.
Sonra zaten sağ olsun.
Ya bir şey olacağını zannetmiyorum ya.
Onu düşünüyorum hani ne olmuş olabilir diyor kendi kendime kuruyorum, düşünüyorum. Benim asıl canımı sıkan Acun Bey'in bahsettiği şu ailelerin biraz birbirine girdiği o olay. Hani onu duyduktan sonra açıkçası potada olmamın değeri benim gözümde tamamen yok oldu. Tamamen onu düşünmeye başladım. Hani ne olmuş olabilir ki diyorum kendi kendime. Eğer annem kalkıp da hani o zaman yarışmayı bıraksın diyorsa bu çok ciddi bir şey benim için.
Yarışmayı bıraksın. Çok büyük bir şey.
Ben uyuyamadım yani gece. Sabah tövbe tövbe ya.
Allah'tan hani konuşma hakkı verdi. Acun abi de dedi ya. Hani konuşun halledin dedi yani.
Konuşur çözersin Allah'ın izniyle ya.
Çünkü farklı yerlere gidecek herhalde konu.
Çok şey yapma ya. Gerilmiştir o da, belki şey olmuştur. Daralmıştır, bir şey olmuştur.
Annem şu an her şeyden önce tek başına Cansu'ya bakıyor. Kimse yok. Hani kadın bu kadar zorluğu zaten sırtlamışken Acun Medya'yı arayıp hani kızım gerekiyorsa yarışmayı bıraksın diyecek ne olmuş diye düşünüyorum kendi kendime. Çünkü annem böyle bir şey, ben annemi tanıyorum, annem böyle bir şey demez, imkanı yok demez yani. Hani çok güçlü bir kadın, bana da desteğini hiçbir zaman hayatım boyunca esirgemedi.
Şimdi Aleyna dedi, ilk kendi üstüme hiç alınmadım. Sonra Aleyna deyince tamam dedim. Bizimkiler girdi birbirine. Aha dedim yani.
Senlik bir durum yok ya.
Öyle yani.
Boş ver, çözersin.
Ama son 2 hafta kala zaten burada bunlarla uğraşırken bir de bunları kafanızı bulandırması tatsız yani.
İşte canımı sıkan o zaten. Evet.
O yüzden bence ikiniz de zaten yapıcı bir şekilde çözersiniz bu işi diye
Kesinlikle. Çok
Yapıcı zaten öyle.
düşünüyorum.
Sonuçta biz burada bir rekabet içindeyiz ama insani değerlerimizi de kaybetmedik yani. O yüzden bunların hallolması için Bugün artık güzel bir konuşma yapıp arayı bulup halletmek lazım.
Yani tabii ki. Kesinlikle.
Çünkü buradaki hayatımı etkilemesini istemiyorum. Burada zaten kendi başıma sürekli bir şeylerle uğraşıyorum. Bir psikoloji var. Onu alt edip buraya tekrar dönmeye çalışıyorum falan. Bir de dış dünyada olanların içine girersem ben buradan çıkamam yani.
Yok yok.
Kesinlikle.
Bu konunun bir an önce hallolmasını istiyorum. Çünkü benim üstüme kalmış olan, belki de benim haberim olmadan yaptığım bir şey yüzünden ortaya çıkmış bir tartışma var. Ya da karşı tarafta Aleyna'nın annesinin belli bir paylaşımlarda bulunduktan sonra bizimkilerin dayanamayıp verdiği tepkiler var. Bunların hepsinin cevabını acilen almak istiyorum gerçekten. Çünkü aklımda bir sürü soru var oluşmuş olan.
Bir de tek.
Ya tabii canım.
Bunların sülale yani biliyorsun. Annem tek başına yani. Kimle nasıl bir şey yapacak?
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Artık canına tak etmiş ki aramış. Ben eminim yani. Annem çünkü herkesle mücadele edebilecek kapasitede bir kadın ama hani o kadar yükü varken bir de üstüne bu şekilde gelindi ve aramış böyle demiş.
Belli.
Ben olayı tahmin edemiyorum yani şu an. Ayşe'nin de konseyde gülmesi, ben orada benim ailem kırmızı çizgim.
Senin ablanın tabii seninle ilgili yarışmayı bıraksın diye bir isteği yok.
Aa yok, o demez öyle.
Senin ablan başka boyuta geçmiş o da. Merak etme.
O ne bu?
Evet. O da başka boyutta.
Eyvah eyvah. Tahmin ettiğim kişiyse yandım.
Ablanın adı Nursema.
Aa evet işte o. O yemin ederim o. Korkulu rüyam. Baktı ben burada ondan bahsetmiyorum. İlla bir konu olayım dedi herhalde.
Annem ve kardeşim söz konusu. Annemin moralinin bozulması, motivasyonun düşmesi, kötü hissetmesi nasıl benim kardeşimi etkileyecekse beni de etkiliyor. Yani bizim üçümüz böyle aslında bir çemberiz. Benim mutlu olmam annemi mutlu ediyor. Annem mutlu olunca Cansu'ya daha iyi bakıyor. Cansu mutlu olunca hepimiz mutlu oluyoruz. Şu an onların günlerini kötü geçirecek bir durumun olması benim canımı çok sıktı ya. Onlar benim kırmızı çizgim çünkü. Yani her şeye laf edin benim hayatımda ama annemi üzecek. Annem benim hayatımdaki tek insan. Annemi üzecek, kardeşimi üzecek hiçbir şey okey değilim yani. <laughs> Bunu asla kabul etmiyorum. Herkes bunu yapan herkes karşısında gerçekten beni bulur. Bir de orada utanmadan konseyde gülüyor ya. <laughs> Sinir oldum. Utanmadan gülüyor konseyde yani, gel de sinir olma, gerçekten zor tutuyorum kendimi ya. Bir de utanmadan gülüyor orada ya. Utanmadan gülüyor orada, diyor ki uğraşacak başka birisini bulamamıştır, şimdi de bana sardı falan diyor ablası için. Tövbe estağfurullah. Abi adalar ayrıldı, sevindim dedim. Uzaktayım görmeyeceğim, sonra adalar birleşti, aileler birbirine girdi yani ne gerek var buna ya.
Senin ailen belki uğraşabilir, kalabalıktır, istediğini yapar ama benim çekirdek bir ailem var. Benim annemin, kardeşimin canını sıkacak şey benim canımı çok sıkar yani.
Ve Ayşe'nin ablası dediği an aklıma geldi hangi ablam olabileceği.
Neyse ya, bugün çözersiniz telefonla konuşun.
Bugün çözüm de Ayşe.
Çözelim zaten çünkü Aleyna'nın adına da üzüldüm yani. Bir yarışı bırak gel demesi annesinin hiç hoş olmamış. Sonuçta kız burada o da mücadele veriyor aynı
Aynen aynen.
Yani
psikoloji içinde.
Canım.
bence de.
Yazık günah yani, burada 5-6 ay bir emek var. Annesinin öyle demesi de hoş olmamış. Sonuçta psikoloji zaten en ufak bir şeyde etkilenen şey.
Evet.
Tamam işte bir şey olmuş. Siz onu çözdükten sonra
Üzüldüm.
Aynen.
halledersiniz.
Aleyna'nın annesinin ona karşı verdiği tepki de üzdü. Çünkü burada her ne kadar yarışmacı da olsak, birbirimizi sevmiyor, belki görmek istemiyor bile olsak sonuçta insani değerlerimizi kaybetmiş sayılmıyoruz. Tabii ki belli başlı konular olduğu için, ruh halimiz her gün değiştiği için yıldızımız barışmadı. Başlarda olmuştu ama daha sonrasında birbirimize uygun arkadaşlar olmadığımızı fark ettik ve yollarımızı ayırdık. Bu normal hayatta olan da bir şey, Survivor'da daha da normal olan bir şey. Onun annesi yazmış, ne yazdığını da bilmediğim için yorum da yapamıyorum yani. Hani cevap vermesi gereken bir şey miydi onu da bilmiyorum.
Ben sana şu söyleyeyim. Bak ben sana şu söyleyeyim. Ben o kadar hani mantıklıyımdır falan bilirsin. Benim bir yakınıma bir mecrada bir şey olsa ben de bir yere kadar tutabilirdim kendimi büyük ihtimalle. Ama tutardım yani.
Bilemiyorum işte.
Ama bunlar şey duygular yani.
Ama canımı sıktı yani.
Yoğun duygular. O yüzden güzel güzel konuş.
Gayet normal. Canının
Hallolmayacak bir şey yok yani.
Hayır, önemli oyunların olduğu haftada olması bile canımı sıktı.
sıkılması gayet normal.
Sıkmasın şey.
Sıkma. Konuş.
Yani kaldı şurada yani dananın kuyruğu kopmak üzere.
Bak işte Acun abi size güzel bir fırsat tanıdı.
Geldiğimiz yere bak.
Konuşun, halledin.
Aynen.
Güzel geçsin inşallah.
Aynen. En azından konuşup hem kendi için hem onun için rahatlatırsın yani.
Sen de unutmaya çalış zaten konuşmayı.
Bak hiç öyle bir hak vermeye de bilirdi yani.
Ortak bir yolu bulup kapatacağım bu konuyu.
2 saattir selam veriyor.
Benim acilen annemle konuşup onu, hayır anne ben burada devam ediyorum bir şekilde, zor, güzel, kötü bir şekilde devam ediyor. Uzun bir süre geride kaldı. Şurada resmen yolun sonunu görüyorum ya. Şurada yolun sonunu görebildiğim bir sürede yani annemin benim arkamda olmaması demek, benim düşünemiyorum yani öyle bir senaryo düşünemiyorum. Hayatım boyunca hep arkamda olup beni destekleyen kadının, benim buralara gelmemdeki en büyük emeği sağlayan kadın annem. Konuşmam lazım. Bir şekilde bir şeyleri yola sokmamız gerekiyor. Benim onun desteğini hissetmem gerekiyor yani. O cümle beni çok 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 üzdü.